Misafirlerimiz bu güzel kalabalığımızı, coşkumuzu görüntülemek misafirler, değerli konuklar. Sizler 19 Mayıs Mahallesi, bugün 19 Mayıs Mahallesi'ndeyiz.
Hoca Reis, 60 yıldır bu mahalleye kimse bir çivi çakmadı.
Kaçıncı çivi oldu? Şükürler olsun Yüce Rabbimize, doğup büyüdüğümüz bölgeye biz artık hizmet etme fırsatını yakaladık. Ne mutluluk bize, ne mutluluk. Unutulmuş, görmezden gelinmiş, sanki insan yaşamıyor gibi bir görüntü içerisindeki bu yerlerde işte sevgili muhtarım söyledi, onlarca iş yaptık. Görülmeyen yerlere, girilmeyen yerlere, hizmet yapılmayan yerlere hizmet yapıyor olmanın büyük mutluluğunu, sevincini yaşıyorum ben kardeşlerim. Biz öyle bir duruma getirdik ki belediyeyi. 111 otobüsü alan, 300 iş makinesini alan, 5 yeni bulvar yapan, 3 alt geçit yapan, 197 bulvar ve caddeyi yenileyen ve bunların tamamını bir tek kuruş borçlanmadan yapan bir belediye haline getirdik. Bu 5 sene önce kimsenin hayal ettiği bir şey değildi. Siz hem borç ödeyeceksiniz, hem belediyeyi çalışır hale getireceksiniz, hem yılda 2 kez borçlanma isteyen bir belediyeyi borç almadan çok önemli işler yapar hale getireceksiniz. Bundan sonra meclise metro hariç borçlanma talebinde bulunmayacağız. Büyük icraatlar, büyük hizmetler bizi bekliyor, sizleri bekliyor. İkinci 5 yılda şurada söylüyorum, mahallelerin hiçbir ihtiyacı eksik kalmayacak şekilde program yapıyoruz. Hiç merak etmeyin, inanın ikinci dönemde çok daha güzel işler yapacağız. Çok daha fazla sosyal yardım yapacağız. Adana'nın şeklini değiştirmeye başladık. Ben hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgilerimi sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah hayırlı ve uğurlu eylesin. Mahalle merkezimize hayırlı olsun.